Tarihteki en korkunç işkence aletlerinden biri Brazen Bull, yani Tunç Boğa idi. Yavaş ve dayanılmaz bir ölüm için tasarlanmış dehşet verici bir icattı. Bu gerçek boyutlardaki tunç boğa içi boştu ve yan tarafında küçük, ağır bir kapısı bulunuyordu. Kurbanlar bu dar, havasız alana zorla sokuluyor. İçeride kıpırdayamayacak kadar sıkışık bir şekilde yerleştiriliyordu. Kapı kapatıldıktan sonra boğanın altına bir ateş yakılıyordu. Metal yavaşça ısınmaya başlıyor ve kısa sürede boğa, içindeki kişiyi canlı canlı kavuran bir fırına dönüşüyordu. İçeride yankılanan acı dolu çığlıklar kısa sürede insan sesi olmaktan çıkıyordu. Boğanın yapısında yer alan özel tüpler, bu çığlıkları değiştirerek sanki ses boğanın içinden geliyormuş gibi bir etki yaratıyordu. Isı arttıkça kurbanın derisi kabarıyor, ciğerleri yanıyor ve vücudu kızgın metale yapışıyordu. Kaçış yoktu, sadece tarif edilemez bir acı vardı. Çığlıklar sonunda sessizliğe karıştığında ateş söndürülüyor, boğa açılıyor ve içeriden sadece yanmış kalıntılar ve küller çıkıyordu. Sonra bir sonraki kurban için hazır hale getiriliyordu.